Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün çok güzel bir model tasarladım. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz arkadaşlar. Öncelikle ip numaralarımı vereyim. Altın Başak üç yüz bir numara bir ip kullandım, yazmamla aynı renk olan. Bu Leylak marka üç yüz on dört numara. Bu da yine Altın Başak yedi yüz yetmiş numara bir ip kullandım arkadaşlar. Hemen modelimi de göstereyim. Gerçekten çok güzel. Böyle farklı bir model oldu yine. İğne oyası gibi duran. Alt tığ battısını üç zincir ile yapmıştım. Hemen başlangıç kısmından anlatacağım arkadaşlar modelimi. Yapımı kolay gerçekten. Zor bir model değil. Şöyle göstereyim. Renkler de birbirine çok yakıştı gerçekten. Çok hoş oldu. Evet, modelimi şimdi başlangıç kısmından anlatacağım. İpimizin sabitlemesini yapalım. Sabitlemeyi yaptıktan sonra arkadaşlar tığımın üzerine üç kez doladım ve hemen sıradaki tığ battısından kapatıp önce bir, iki, iki, iki ve iki çıktım. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Oluşturmuş olduğum yuvanın içinden şöyle bir sık iğnesiyle giriş yaptım ve ilmeğimi şu şekilde uzattım. Tekrar bu yuvanın içinden şöyle bir zincir çekerek ikinci ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar bir zincirle üçüncü ilmeğimi uzattım. Yuvamızın içinden bir zincir aldık, uzattım, dört oldu. Zincir aldım, uzattım, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Toplamda on iki tane aldım. Böyle daha tok ve daha güzel durdu arkadaşlar. Şimdi yine buradan devam ediyorum. Buradan bir ilmek aldım. Yine yuvanın içinden. Burayı zincir olarak çıkacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim hemen yanından. Şöyle bütün ilmeklerimin içinden geçirdim bu şekilde. Buradan bir tane şu şekilde sabitleme yaptım. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane zincirimi çektim. Buradan bir, iki, üçüncü tığ battısından sabitliyorum. Bu şekilde sabitlemesini yaptım arkadaşlar. Tekrar tığımın üzerine üç kez doladım. Buradan hemen sıradaki tığ battısından kapatıyorum. İlkini bir ve diğerlerini ikişer olarak çekip buradaki ilmeklerimiz bitene kadar hepsinin geçişlerini yaptık. Hemen yuvanın içinden bir tane sık iğne ile giriş yapıp hemen ilmeğimizi uzatıyoruz. Sırasıyla zinciri çekerek aldım iki, zincir çekerek aldım üç, zincir çekerek aldık dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Toplamda on iki tane bu şekilde ilmeğimizi aldık. Şimdi bunu hemen yanından zincirimizi de almak için devam ediyoruz. Yine ilmeğimi aldım. Sırasıyla buraya altı tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zincirimi çektim. Hemen bütün ilmeklerimin içinden geçiriyorum. Bir tane sabitleme yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki zincirimi çektim. Üçüncü tığ battısından sabitledim. Yine burada iki kez dolayıp, affedersiniz üç kez dolayıp sıradaki tığ battısından kapatıyorum. İlkini bir ve diğerlerini ikişer olarak çekip yeni yuvamızı oluşturup anlattığım gibi burayı da devam ederek gideceğiz arkadaşlar. Gerçekten hem kolay, bakın şöyle, hem de on iki tane doldurunca böyle çok güzel, hoş durdu gerçekten. Üzerine de bu şekilde çiçek yaptım. Aralarında birer tane de boşluk bıraktım. Şimdi çiçeğimle devam edeceğim yine. Vizon rengi ipimi alıyorum. Bugün böyle pastel tonları kullanmak istedim. Evet, ipimin sabitlemesini yaptım. Dediğim gibi bir tane boşluk bırakıp bir diğer şu on iki zincirin altından kapatıyorum. Sadece alt kısmından sabitlemesini yaptım. Tığımın üzerine bir kez doluyorum. Yine zincirimizin altından kapattım arkadaşlar. Önce bir, iki, iki çıktım. Buraya çok küçük bir yuva oluşturdum. Yuvamızın içine on tane zincir çekiyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çektiğim on zincirimi bu yaptığım yuvanın içinden Sabitledim bu şekilde. Kapattık. sekiz tane zincir ile geri çıkacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradaki on zincirimin içinden bu sekiz zinciri şu şekilde uç kısmına alıyoruz. Bir tane şu aradan bir sık iğnesiyle kapattık. Bu şekilde yaptım. Şimdi on dört tane zincirimiz var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Hemen alt yuvadan on dört zincirimizi kapattık. Bu şekilde tek kanadı oluştu. Şimdi ikinci kanadı için yine aynı şeyleri yapacağız. on tane zincir çekiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on zincirimi çektim. Yuvanın içinden sabitliyorum. Kapattık. on zincirimizi. Tekrar sekiz tane zincir ile çıkış yapacağız. yedi ve sekiz. Buradaki yine on zincirimizin altından ilmeğimizi geçiriyoruz. Bir tane de bu aradan sık iğne ile kapattım. Tekrar on dört zincirli alt yuvadan kapatıp modelimizin çiçeği tamamlanıyor arkadaşlar. on bir, on iki, on üç ve on dört. Alt yuvadan sabitledik ve kapattım. Bu şekilde çiçeğim oluştu. Hemen şöyle bir zincir çekiyorum. İpimizi kopardık. Bakın şöyle göstereyim. Hemen iplerimin temizlemesini yapayım arkadaşlar. Bir de iplerinizi şu şekilde kenar kısımlarından keserseniz bir bıçak yardımıyla iplerinizi şu şekilde arasından takıp rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani birbirine dolanmıyor ipler. Kolay oluyor o şekilde. Şu iplerimi de hemen temizleyeyim. Evet, bakın. Modelim tamamlandı. Gerçekten güzel. Yine farklı bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Gerçekten yapımı çok kolay. Dediğim gibi bunların içinde on ikişer tane doldurdum ve daha tok ve daha güzel durdu. Kendini daha belli etti model. Aralarında da bir tane boşluk bıraktım. Çiçekler de bu şekilde kendini daha belli etti. Eğer sık olsun isterseniz bu kısımlarına da yapabilirsiniz. Modeli isterseniz desenli yazmalarınıza da uygulayabilirsiniz. Gerçekten hepsini de çok güzel olur. Benim gibi böyle tek renk sevenler de bu şekilde istediği renk yazmaya yapabilirler. Evet. Bugünkü modelim de bu şekildeydi. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.